Dinamo.
Merhabalar, evde antrenmana, online antrenmanların ikinci gününe hoş geldiniz. Bugün yine dün yaptığımız hareketler gibi hareketler yapacağız. Yine evde kaldığımız süre boyunca sportif anlamda dinç kalabilmek için, vücudumuzu dinç tutabilmek için hareketlerimizi yapıyor olacağız. Yine bugün ısınma hareketleriyle başlayacağız. Dünkü programın bir tık daha belki zorunu yapıyor olacağız. Ama dediğim gibi her zaman çocuklar, özellikle siz yapabileceğiniz kadar hareketi yapmaya çalışın. Fazlasını yapmanıza hiç gerek yok. Ebeveynler, anne babalar, Dinamo ailesi, sizler de yapabileceğiniz kadar hareketi yapmanız yeterli olacaktır. İlla ki 3 set, 2 set, 1 set hangisi size uygun olursa o kadar set yapmanız ya da hareketler içerisinde mesela biz bugün 11 tane, dün 10 tane şınav çekmiştik. Bugün 11 tane şınav çekeceğiz. Siz illaki 11 tane şınav çekmek zorunda değilsiniz. Kaç tane şınav çekebiliyorsanız düzgün bir şekilde sakatlanmadan o kadar çekmeniz yeterli olacaktır. Örnek programda bugün yine ısınma hareketlerimiz var. Jumping jack yapacağız, diz çekme yapacağız ve topuk çekme ile beraber ısınacağız. Ardından dünkü programa benzer birkaç tane hareketi değiştirerek tempomuzu biraz daha arttırmış olacağız. O zaman ben şimdi hiç sözü uzatmıyorum. Direkt ısınma hareketleriyle beraber başlıyoruz. İlk ısınma hareketimiz yine jumping jack olacak. Eller kapalı, ayaklar kapalı. 3, 2, 1. Haydi başladık. Her harekette elimi ayağımı açtım. 4, 5, haydi. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet, bıraktım. Şimdi dizlerimi çekeceğim. Hazırsak yine 15 tane. Hazır. Haydi başladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi çekiyoruz. 12, son 3, son 2, son 1. Hop, hemen topuklarımızı çekmeye devam ediyoruz. Hemen topukları çektik. Yine topuklarımı arkaya doğru alıyorum. Hop, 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 hop. Son 5, 3, son. Evet, bıraktık. İlk tur ısınma setimizi yaptık. Hareketleri yaparken dediğim gibi yine hep bunu tekrarlayacağım bugün de. Yapabileceğimiz kadarını yapalım ki sakatlık çıkmış olmasın. Evet, yine jumping jack'le ikinci ısınma turumuza başlıyoruz. Hazırsak 3, 2, 1. Haydi başladık Dinamo ailesi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet, bıraktık. Hemen dizlerimizi çekeceğiz. Dizleri de yine dümdüz, hani çok fazla öne doğru eğilmeden dik olacak bir şekilde dizlerimizi çekelim. 3, 2, 1. Haydi başladık.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hemen topukları çekmeye başladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Oh, evet. Muhtemelen ısınmaya başladık. Artık dünden de yine bacaklarımızda, karnımızda ağrılar olabilir. Isınma hareketlerini yaptıktan sonra şimdi günün ilk hareketiyle başlayalım. Dün 10 şınav çekmiştik. Bugün bir tane arttırıyoruz ve 11 tane şınav çekeceğiz. Yine şınavı çekerken hatırlatmak istiyorum. Vücudumuz hani popomuzu ne yukarı kaldıracağız ne popomuz aşağıda olacak. Dümdüz bir pozisyonda, sırtımız, vücudumuz düz bir pozisyonda kendimizi hazırda bekletiyoruz. Hazırsak 11 tane şınav. 3, 2, 1, haydi başladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve son. Evet. Her hareketin ardına yine bir 10 saniye 15 saniye. Çünkü yaptığımız hareketlerin temposu düşük ve hani az sayıda yaptığımız için de 10 saniye 15 saniye bir dinlenmeye koyarsak kas gruplarımızı dinlendirmiş oluruz. Setler arasında da böyle 30 saniye 1 dakikalık bir arayla çok daha verimli hale getirmiş oluruz. Dinlendiysek şimdi dünkü yaptığımız gibi yine mekik yapacağız. Topuklarımız yere yapışık olacak. Topuklar yere yapışık. Vücudumu çok fazla öne almayacağım. Yine çekebildiğim kadar en iyi şekilde mekiğimi çekeceğim. Dün 10 tane yapmıştık. Bugün bir tane arttırıyoruz ve 11 tane mekik yapıyoruz. Hazırsak 3, 2, 1, haydi başladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve son. Güzel. Oh, evet, birinci setimizdeki ikinci hareketimizi de yaptık. Şimdi üçüncü harekete geldi. Bacak hareketimiz. Burada da yine squat yapacağız. Dün yapmıştık hatırlarsanız, yine ayaklar omuz genişliğinden bir tık açık. Yine öne doğru eğileceğim. Bu sefer eğildikten sonra bir tane dizimi kaldırdım. Hop. İkinci dizi kaldır. Hop. Üçüncü dizi kaldır.
Bu şekilde yine 6 tane sağdan 6 tane soldan toplamda 12 tane olacak şekilde squat'ımızı yapıyoruz. Hazırsak başlayabiliriz. 3, 2, 1, haydi başladık. Squat, hop 1, squat, hop 2, indik 3, indik 4, indik 5, indik 6, indik 7, sırtımız dik, 8, sırtlar öne doğru eğilmeyecek, 9, 10, çok hızlı inmemize de gerek yok, 11, 12. Evet, yani squatları yaparken, yani aslında bütün hareketleri yaparken çok hızlı yapmamıza gerek yok. Yani squat'a geldiğim zaman indim, hop, şu vaziyet bizim için yeterlidir. Buraya inip kalkmak özellikle çocuklar, yani biliyorum bazı antrenmanlarda yarışma gibi yapıyoruz ama yapıyorsunuz ama hani şu anda bir yarışma yapmıyoruz, yarışma içerisinde değiliz. O yüzden hareketin en doğru halini yapmamız gerekiyor. O da orta hızlılık bizim için en verimlisi olacak şekilde. Dün plank hareketi yapmıştık. Bugün o hareketi, bence bugünün en zorlu hareketlerinden bir tanesi. Plankı şınav vaziyeti, şınav pozisyonuyla beraber birleştiriyor olacağız. Nasıl yapacağız? Yine plank pozisyonuna başlıyorum. Bu sefer plank pozisyonundan kalktıktan sonra şınav vaziyeti aldım. Tekrar planka indim. Bu bir olacak. Bunun gibi bu sefer 10 tane yapacağız. Hazırsak başlayacağız. 3, 2, 1. Haydi başladık. Planktayım, şınavdayım. 1. Planktayım, şınavdayım. 2, 3. Şınavdayım, planktayım. 4. Şınavdayım, planktayım. 5. Şınav, plank 6. Şınav, plank 7. Şınav, plank 8. Şınav, plank 9. Şınav, plank 10. Güzel. Bu harekette yine vücudumuzun plank pozisyonuna bekliyoruz. Sonra ardından şınav vaziyetini almış oluyoruz. Bundan yine ikinci seti yapmış olacağız. Dün mide hareketimiz için, mide kaslarımız için çakı hareketini kullanmıştık. Çakıda yine ayaklarımızı biraz yukarı kaldırmış oluyorduk. Bu sefer yine çakı gibi ayaklarımızı yukarı kaldıracağız. Ama kendi ekseni etrafında böyle bir 3 tur yuvarlağımızı çizeceğiz. 3 tur sola, 3 tur sağa olmak üzere toplamda 6 tane yapacağız. Tam bir yuvarlak çizmeye gayret edelim. Önce sol tarafa gidiyoruz. Ardından sağa gideceğiz. Hazırsak 3, 2, 1, haydi başladık. 1, hop, 2, ayakları kırmıyoruz. 3, aferin, bravo gençler. Şimdi terse. 1, güzel, hop, tam döndük. 2, tam döndük. 3, güzel. Oh.
Fark ettiyseniz bugün düne göre bir tık daha zor ve yorucu antrenmanımız var. O yüzden yarınki antrenmanı, yani 3. gün antrenmanını bir tık daha düşük yapacağız ki hani vücudumuz da aynı zamanda dinlensin. Hani bu bütün sporlarda geçerli. Sürekli aynı kasları yormak, sürekli aynı kasların üzerine gitmek kasları geliştirmeyi sebep olmaz. Tam tersine kasların gelişmesi için dinlenmesi de gerekir. O yüzden hani her antrenmanlarımızda özellikle 2 günde bir ya da gün aşırı hareketlerimizi değiştirerek her kas grubunun farklı şekilde çalışmasını sağlayacağız. Şimdi ilk setimizin son hareketindeyiz. Ben oyunculuğumda buna komando dansı diyordum. Bana hep öyle öğrettiler. Açıkçası gerçek ismini bilmiyorum. Yani dün yaptığımız crunch'e benzeyecek crunch hareketi aslında. Ama crunch hareketinin biraz daha esprili ve sanki biraz daha zoru komando dansı. Yine crunch pozisyonunda olacağım. Bu sefer her harekette bir. Aslında ayaklarımı yer değiştirmiş olacağım. Bundan yine mekik ve şınavı 11 tane yaptık. Ama squat'ı diz çekmeyle 10 tane yaptık. Bunu da yine aynı şekilde 10 tane yapıyor olacağız. Hazırsak 10 tane komandoyla birinci setimizi bitiriyor olacağız. Evet. İsterseniz vücudunu ellerimizi ensemize koyabiliriz. İsterseniz göğüs, isterseniz bel. Nerede istiyorsanız yapalım. Burada en önemli nokta dizimizin şu yere temas etmesini yapmayacağız. Diz yere temas etmeden biz hop hop şu döngüyü sağlamış olacağız. Evet, ilk setin son hareketi. 3, 2, 1. Haydi başladık bakalım. Hop. 1, hop. 2, hop. 3, hop. 4, hop. 5, hop. 6, hop. 7, hop. 8, hop. 9, hop. Ve 10. Güzel. Evet. İlk setimizi bitirdik. Şimdi bu set arasında 1-1,5 dakikalık ara veririz. Dinlenmiş oluruz. Aynı zamanda kas gruplarımızı dinlendirirken bir nabzımızı da nefesimizi de düzeltmiş oluruz. Yani ne kadar çok aslında spor yaparsak kondisyonumuzu o kadar arttırmış olacağız. Bu yaklaşık 4-5 gündür evlerdeyiz ve belki bir süre daha evlerden çıkmamamız sağlığımız için en iyisi olacak. Ve evde kalmak evet iyi, hoş, güzel ama insan vücudu öyle bir nokta ki hani ona destek olmazsanız, ona yatırım yapmazsanız hemen sizi bırakabiliyor. Yani bir anda karnımızda yağlanmalar, kollarda kuvvetsizlenmeler, diz problemleri, özellikle ebeveynler, anne babalar. Yani evet biz bir spor kulübüyüz. Çocuklarla beraber bir hizmet yapıyoruz ama aynı zamanda sizler de bu hareketleri yaptıkça evde kaldığınız süre zarfı içerisinde dizlerinize, belinize iyi bakmış olacaksınız. O yüzden ne kadar hep beraber yaparsak, ailece yaparsak çok daha iyi olacaktır. İkinci sete başlıyoruz.
Yine şınav pozisyonuyla ikinci setimize başlayacağız. 11 tane şınavımız var. Hazır mıyız? Evet. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Özellikle küçük yaş grubu sporcularımız, jimnastik grubu, Kadıköy'deki 12-10, Acıbadem 12-10, voleyboldaki 10-10 gruplarımız. Belki sizler için güzel yapılan bir set yeterli olacaktır. İkinci sete ya da üçüncü sete geçerken lütfen kendi kendinize karar verin. Anne babalar, sizler de çocuklara o konuda destek olun. Fazla hareket yapmalarını istemiyoruz. Sakatlık çıkmasın ya da çok fazla yorulmalarına gerek yok. Önemli olan kaliteli hareket yapabilmek. O da ne kadar yaptığımız değil, ne kadar doğru yaptığımız. Aslında her şey öyle. Çok ders çalışmaya da gerek yok. Verimli ders çalışmamız lazım. Hazırsak başlıyoruz TEOG'cular. Hadi bakalım, 11 tane şınav. 3, 2, 1. Hadi başladık. 1, 2. Şınavda da vücudumuzun yere değmemesi lazım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Güzel. Evet. Yani şınav pozisyonunda da nasıl popomuzu yukarı kaldırmıyorsak aynı zamanda göğsümüzü ve midemizi de aşağı indirip yere temas etmemesini sağlamamız gerekiyor ki sadece omuz ve kol kaslarımızla beraber vücut dengemizi, vücut ağırlığımızı kaldırıp kaslarımızı genişletmiş olalım. Şimdi ikinci setin ikinci hareketindeyiz. Mekik. Evet. Dinlendiysek başlayalım Dinamo ailesi. Haydi bakalım. Mekik toplamda 11 tane çekiyoruz. 3, 2, 1. Haydi başladık. 1, 2, 3. İstediğiniz gibi ellerinizi koyabilirsiniz. İsterseniz göğüste, isterseniz ense arkası. 7, 8, 9, 10 ve son. Güzel. Yani burada hareketleri yaparken dikkat etmemiz gereken nokta çocuklar, belimizin çok fazla öne doğru gitmemesini sağlamak. Çünkü ne kadar çok kontrolsüz bir şekilde öne doğru gidersek bu sefer belimizi inciltebiliriz. O yüzden olabildiğince kontrollü yapalım. Geldik squat'ımıza. Bu sefer dün yaptığımız gibi squat'ı yapacağız ama üzerine ek olarak da yine diz çekmeyi kullanacağız. İkinci setimiz online antrenmanlarda ikinci gün. Bugün evdeyiz ve evde ikinci antrenmanımızı yapıyor olacağız. Her gün bu antrenmanları yine 18.30'da Instagram hesabımızdan canlı yayınla. Instagram hesabından sonra da ilk koyabileceğimiz noktada YouTube sayfamızdan Dinamo TV'den de anlık olarak izleyebileceksiniz. Hatta bu çekim Dinamo TV'ye, YouTube kanalına özel bir çekim, canlı yayın videosu değil. Olabildiğince farklı videolarla da sizlerin karşısında olmuş olacağız. Evde geçirdiğimiz her zaman, her dakikayı verimli hale geçireceğiz. O zaman verimli derken squat artı diz çekme. 3, 2, 1. Haydi başladık. Squat 1, squat 2, squat 3, hop 4, hop 5, hop 6, hop 7, hop 8, hop 9, hop 10 ve son, bitirdik. Oh. Evet, şimdi geldik yine plank vaziyeti. Hop, ardından şınav, hop plank, hop şınav, hop plank. Yine toplamda 10 tane yapacağız. Hazırsak başlıyoruz. 3, 2, 1. Haydi başladık. Plank'tayım. Hop, şınavdayım. 1. Plank, şınav 2. Plank, şınav 3. Plank, şınav 4. Plank, şınav 5. Plank, şınav 6. Plank, şınav 7. Plank, şınav 8. Plank, şınav 9. Plank, şınav 10. Evet. Oh. Bu hareketimizi de yaptık. Evet. Yavaş yavaş vücudumuz ısınmaya, ısındıkça da yorulmaya başlıyor. Şimdi diğer hareketimiz, mide hareketimiz yuvarlak çizme. Tam bir O çizip 3 tur sola, 3 tur sağa yapmış olacağız. Burada da önemli olan dizlerimizin kırılmaması. Yani dizleri kırıp bu şekilde 3 çekmek bize hiçbir şey kazandırmayacak çocuklar. Ayakları düz uzattık. Biraz kaldırdık ve haydi başladık. 1, hop, 2, hop, 3. Güzel. Şimdi bu tarafa. 1, aferin. 2, güzel. Son. Evet. Bu hareketi bitirdikten sonra da hemen komando dansına geliyoruz ve ikinci setimizi bitirmiş oluyoruz. Hazırsak 3, 2, 1. Haydi başladık. Komando dansı. Hop, hop 1, hop, hop 2, hop, hop 3, hop, hop 4, hop, hop 5, hop, hop 6, hop, hop 7, hop, hop 8, hop, hop 9, hop, hop 10. Evet, ikinci setimizi de bitirmiş olduk. Online antrenmanlarda biz canlı yayınlarda 3 set yapıyor olacağız. Ama Instagram'a ve YouTube'a koyduğumuz, YouTube sayfamıza koyduğumuz videolarımızda 2 set yapıyor olacağız. Bugünlük online antrenmanın evde ikinci antrenmanın sonuna gelmiş olduk. Yarın yine farklı hareketlerle saat 18:30'da Instagram sayfamızda yine karşılaşmak üzere. Yine klasik bitirişimizi yapıyoruz. Elleri koyduk. O Dinamo. Görüşürüz.